Şimdi evden çıktık ve karantinadaki günlerimizi doldurmak için koşmaya başlayacağız. Bunu da bir challenge olarak uygulamak istiyorum. Bakalım 5-6 gün sonra vücudumdaki, yüzümdeki değişiklikleri nasıl hissedeceğiz? Kız arkadaşım da hazır zaten. Onu bekletmeden hemen koşmaya başlayalım. Evet, koşmak gerçekten zor iş. <laughs> Buna alışmam biraz zaman alacak. Ama sağlıklı yaşam için vazgeçilmezlerden biri. Sen ne düşünüyorsun Emily? O daha düşünmüyor. Türkçesi daha o kadar yeterli değil eminim. <laughs> Şimdi Viyana Üniversitesi'ne kadar koştuk. Arkamızda da Viyana'nın önemli kiliselerinden olan Votiv Kilisesi. Emily'de yorgunluk belirtileri yok. Ama ben bayağı terlemiş durumdayım. <laughs> Evet, günlük 5 kilometrelik sabah koşumuzun yarısına gelmiş durumdayız. Evden buraya 2,5 kilometre. Ve görmüş olduğunuz gibi inanılmaz güzel bir park. Yani bunu her sabah yapmaktan hiç de üşenmiyorum. Buraya gelip güzel oksijeni depolayıp sonra eve gelip güzel bir kahvaltıyla günüme başlıyorum.
Evet, sporumuzun yarısındayız. Birkaç şey sizlere paylaşmak istedim. Viyana'daki korona tedbirleri nasıl? Viyana'da en fazla 2 kişi beraber dışarı çıkabiliyorsunuz. Ve görmüş olduğunuz gibi ben de Emily ile beraber koşmaya çıktım. 2 kişi çıkmasında bir sıkıntı yok. Ama 3, 4, 5 kişi buluşmasına izin verilmiyor. Bence çok mantıklı bir karar. Ve Türkiye'deki siz izleyicilerime de bunu tavsiye ederim. Evden lütfen çıkmayın. Sadece gerektiğinde alışveriş için ya da baktınız olmuyor, çok sıkıldınız. Bir çıkın 15-20 dakikalığına koşmaya. Bu partnerinizle yapabilirsiniz. Annenizle, babanızla, kardeşinizle yapabilirsiniz. Ama lütfen aktivitelerinize son verin. Bu bir geçici süre. İlla ki geçecek. Umarım yaza kadar geçer diye düşünüyorum. Ama lütfen evde kalın, evde kalın, evde kalın. Evet, koşumuzun ikinci yarısına başlamış durumdayız. Daha 2,5 kilometre daha var eve. Emily'de tık yok. Terlemiyor bile.
Ben eve gidiyorum.
Ama umarım başaracağım. <laughs> Eve gidiyorum. Nefes nefeseyim. Şimdi koşmam lazım. Görüşürüz. Ve geldik. 5 kilometre böyle yapıyormuş demek ki.
Spor yaptık. Oh, çok güzel.
Birazdan before after fotoğraflarını koyacağım. Bitmiş durumdayız.